Selamlar herkese. Bugün Rumble ve Sion ile Teemo ve Tristana'ya karşı oynayacağız. Bunların hepsini geri gönder. Erken aşamalarda bir şeyler çekmemiz lazım yoksa patates oluruz diyecektim ki en erken tur 3'e kadar AFK'yız dostlar. Elimizde gerçekten hiçbir şey yok. En yakın tur 5'te ünite oynayabilirim. İyi, rakibin elinde de hiçbir şey olmaması güzel. Ünite ver. Verdi mi? Hayır. Devam. Peri de güzel. Rakip de yavaş oynuyor. Bu bizim için gerçekten tatlı. Bir mesaj daha geldi. Şimdi fısıldanan kelimelerle ünite alalım diyeceğim ama ben bu desteğe düşük seviye ünite koymadım. Biz hiçbir şey çekemiyoruz. Yani benim en erken oynayabileceğim ünite 4. Tur 4'te yani. Allah'tan tur 4'e geldik. Kaç? 4'e 3. Tekte ölecek bu da. Ama yapabilecek bir şeyim yok. Mahvolmuş hesapçı gelsin.
Tek krallık.
Ya bu Rumble'la iyi oluyor da işte. Öldü tahminen. O yüzden bunu biz kendimiz öldürelim. İki kart daha alalım arkadaşlar. Sonunda, gerçekten sonunda. Ben koyduğumdan emindim çünkü arkadaşlar. Okey, pas geç. Bayağı bir şey atıyor olacağımdan emin olabilirsiniz bu tur. Bir kere bunu atacağım.
İzciler şapka takar, topçular paslaşır.
Tristan'a rakip çeker verdi. Pas geç. Yani ev örümceği güzel bir drop. Tamam, sonuçlandır. Bir daha saldıramaz diye düşünüyorum. Ama yine de ev örümceği gelsin ki bu bana diğer tura 3 mana saklayacak. Rumble'ım ölürse gidecek. Şeylerden, Sion'lardan biri gitti. Pas geç. Sion kaç? 10'da 35. Şimdi Rumble'da rakip çeker var mı? Yok. Ne alaka? Bunu bununla öldürüyorum da. Pas geç. İyi, bir Rumble daha. Bununla arkadaşlar bunu, bunu ve bunu aynen gönderiyor olacağım.
Ne yaptım dedin?
Hem artı 2 vermiş oldu hem aban vermiş oldu. Yani tekte bunun çıkardığı bütün hasarları ben çıkartıyor olacağım. Ki lejyoner takımıyla da tekrar Sion çekebiliriz. Burada bir artı 2 daha verip bir ağır darbe daha versem 9, 10, 11, 9, 10, 11. Direkt level atlayacak. O yüzden büyük kalkanla da güvenerekten, ki hala buna güveniyorum.
Ateş vereyim mi?
Aynen saldır. Rumble'ı tek turda level atlatacağız. Ha, diğer tur çekip kesebilir.
Bunu da şöyle ayağına.
Kapışmaya hazırım.
Tekrar çekeriz. Problem olmaz. Ama 12 hasarı var. Tekrar saldırdığında sıkıntı yaratacak belli ki rakibe. Ki
Hadi hepinizi alırım aşağıya. Vandal topçusu Tristan'a saldırıyor.
rakip çeker vermesi bizim için kötü oldu bu arada. Pas geç. Şunu atabilecek bir kart verirse bize rakibin canını feci yakarız.
Ağız kırma düzeyi maksimum.
Büyük kalkanını aldı. Feride de. Tamam. Şu an 8 hasar var rakibim. Ben olsam bundan onu çekmez. Hasar çıkartmaya odaklı olurdum. Ama yapabilecek de bir şey yok gerçi rakibin.
Peşimden.
Cidden mi?
Nasıl yapalım? En çok bu vuruyor değil mi? 9, 10, 11. 2 hasar daha. Okey, kilitle.
Seni unutmayacağım.
Şimdi arkadaşlar bak. Sisin çağrısı oynayacağım. İçinden bak birebir örümcek çıkacağına o kadar adım gibi eminim ki izleyin. Bak sen. Ay, 2 hasar öyle. Sonuçlandır.
Fiziksel rahatsızlık sistemi.
Gel.
Noxus bize yaptıklarını ödeyecek.
Büyük halkanını aldın da nasıl keseceksin? Acaba? 3 hasar. Gülle atışı. Sonuçlandır.
Patlama vakti.
Saldır bakalım bir daha Rumble'la. Öldü tahminen. Grup fotoğrafı da geldi. Okey, sonuçlandır. Şimdi burada bir sisin çağrısı daha oynayacağım ama birebir örümcek çıkartma. Lütfen birebir örümcek çıkartma. Güzel. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bu tur rakibi patates ediyor olacağım. Hatta bu tur. Bununla deneyeceğim arkadaşlar. SİON çekersek SİON bizim için çok daha tatlı olur.
Bak bir şey var.
Ki rakip bize kart draw'u verdi. Pas geç. Ölümsüz yaptık. Şimdi bununla güç değeri 5 olan bir ünite çekelim diyelim. Bir Rumble geldi ya arkadaşlar. Bunun öldürüp iki hayali kopyasını çağıralım. Neden Rumble yapmadım? Çünkü elimde bedava bir sürü gece yarısı baskını olacak. Ardından saldır.
Yıllar sürer eğitim. Öldür hadi.
2, 4, 6.
Aslında burada şöyle yapmak benim için iyi olabilir. 3 hasar vuruyor ya arkadaşlar. Dert değil. Bunlarla eğer Rumble kesemezse,
Daha değil.
ki umut ediyorum kesemeyecek, sadece Rumble'la oyunu bitiriyor olacağım. Şimdi gülle atışı bir kere gitti. Totalde 3 büyüye ihtiyacı var. Gece yarısı baskını gelsin. Aynı zamanda da bunun mana bedelini deli gibi düşürecekti ki gördüğünüz üzere oyun direkt bitti. Basit bir maçtı. Sıradaki maça aynen geçelim dostlar. Sadece mahvolmuş hesapçı gitti. Aslında mahvolmuş hesapçı da güzeldi de öyle aynen bırakmam gerekiyordu. Ama ev örümceği bizim için tatlı geldi diyebilirim. Okey, pas geç. Şimdi burada ev örümceğini diğer tur direkt oynayacağım ki bunlara karşı benim bloğum olsun.
Unutmayın, gelişimi sağlayan bizleriz.
Benim için ne kadar zorsa rakip için de o kadar zor olacak.
Aletleri kuşanın.
Sonuçlandır.
Aynen devam.
Oynamaya gerek var mı aslında? Bence yok. Pas geç. Mana biriktirelim. Kart draw verdim vermedim. Blok için kalsın şimdi. İmalat artışı. Sonuçlandır. Ne geldi? 4'e 1. Pas geç. Şimdi bu tur umarım open attack yapmaz ki Rumble oynayabileyim.
Dikkat edin.
Ende hoş olmadı. Sen bunu, sen de bunu aynen blokla.
Hadi millet.
Bir şey diyeyim mi? Bence pas geçebilir miyiz? Şöyle yapalım. Sen. Yok ya, pas geç. Rakip bir şeyler oynasın, ona göre bir hamle yapalım istiyorum dostlar. İyi, benim mana gitti. <laughs> Rakibin de mana gitti. Fısıldanan kelimeler güzel. Fısıldanan kelimeleri oynayalım. Çok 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 iyi oldu. Şimdi önce sen, ardından diğeri, bir de üstüne hayatta kalma becerilerinden birini gönderelim.
Şunu da şöyle ayarlarsam.
Şimdi totalde 10 hasarı var arkadaşlar. Aynı zamanda da bu tur için ölümsüz. Yani canı birin altına asla inmez. Diğer turda savunmadayken de gene oynarım. Sisin çağrısı var. Hatta şey bile yapabilirim. Ruhlarını sök oynarım. Tekrar saldırı sırası bana geçene kadar ölmezse ruhlarını sök oynar. 2 Rumble getiririm. Bunlar ölecek ya arkadaşlar. Üstüne bir de sisin çağrısı getiririm. 3 tane Rumble'ım olur. Bence gayet mantıklı. Ama 2 tur yaşaması gerek. Bu tur ölmeyeceğinden eminiz. Aynen, diğer turda mahvolmuş hesapçı oynarız. Hem yerde blok olur. Ne gayet tatlı olur. Bir de üstüne büyü kalkanı var yani. Kilitle.
İyi de kanki büyük halkanı var.
Hadi yavrum.
Ya burada 10 hasarı direkt almış olman bir tık garip. Yani büyük halkanı var dediğim gibi. İyi. Bu tur lütfen bunu öldür. İki Rumble'ı birden çağıralım. İntikam atarsa bal kaymak olur yani. 4 mananın altına düşerse burada direkt bunu oynuyoruz. Ha, düşmezse iki sisin çağrısı.
Hextech topu denenmiş ve hazır.
Direkt düştü. Rakip çekerli mi oynadı? İlk saldırılı oynadı.
<laughs> Durduğumu hiç gördün mü Rich?
Pas geç.
Yola koyulalım.
Bu tur
Dayanır. Herhalde.
Rumble'ı veriyor olacağım.
Ver.
Ardından Sis'in çağrısı gelsin. Bir mana daha olsa Rumble artık Sis'in çağrısı oynayabilirdim. Ardından bir Sis'in çağrısı daha. Şimdi benim iki tane Rumble'ım oldu. Peki burada ruhlarını sök ile ikiye katlamak mı? Hayır.
Yan gülüm yan.
Aynen saldır. 2'ye 1'lerle mecbur bloklayacaksın. Rumble bu tur level atlıyor mu? 12 olması gerek değil mi? Tamam, buna ağır darbe verelim de o zaman. En azından biri level atlasın. Bunların hepsi Rumble arkadaşlar. O yüzden problem yok.
Tıkır tıkır çalışıyor. Son vites.
Güzel.
Fiziksel rahatsızlık sistemi devre.
Ne geldi? Gölge tek gezginim. Ardından bir manam daha olsa diğer alev makinesini daha verirdim. Çünkü kafadan 4 vuracak zaten. Aslında burada direkt open attack yapmak yerine mahvolmuş hesapçı artı yapabilirdim. Yani şu an tek ünitesi var. Mutlaka bir şey oynayacaktır. Bunu da takası sokmak zorunda kalacak. Sonuçlandır.
Ağır kırma düzeyi maksimum.
Mahvolmuş hesapçım gelsin.
Yönettiği tek krallık.
Bu arada bizim Sion'da level atladı diye düşünüyorum. Aynen.
İlginç bir teknoloji.
5 sömürü hasarı. 10 sömürü hasarı. Allah'tan artı 5 geliyor.
Ardından bununla saldır. 6, 8 hasar direkt çıkartıyor <laughs> olacağız.
Harika be.
Onaylandı.
9, 10, 11. Jason bana veriyor. Güzel.
Fiziksel rahatsızlık sistemi devrede.
4'e 7. Bir sıyrılgan ünitem var. Gayet mis. Şimdi komboya bakın dostlar. Ruhlarını sök ile bunu öldürüyor olacağım. Ve bana 2 kere daha saldırma hakkı verecek.
Olanağı olmayan zihin bir hiçtir.
Ne bu? Kaç tane vuracak ama? Benim Nexus'ıma vuruyor. Bunu aynen kilitle. Ve bana 2 tane daha saldırı <laughs> hakkı versin. Aynı zamanda da yerde de bloğum olacak.
Çalış ya da öl.
7 hasar. Tamam. Kaç tane vuruyor?
Parasız olmaz.
Aslında şöyle yapabilirim. 4, 4, 8 değil mi? 2 de öyle vuruyor. Gel. Yani güvendiğim şey abanım. Burada da biz bu oyunu çok rahat bir biçimde kazanacağız gibi geliyor. Albus Fero bizi patates etti ama rakibin bir mana yapabilecek çok bir şey yok arkadaşlar. O yüzden biz tahminen kazandık. Çünkü 5 vuracak bu. Bir manaya 7 hasar çıkartabiliyorsa bu oyunu zaten bu rakip kazansın arkadaşlar.
Ağaç kırma düzeyi maksimum.
Güzel. Kaç? 6'ya 6 bir adet trompet çalar. Şimdi üstüne bir de bunu oynayacağım. Ve artı 2 daha gelsin. Bir Rumble daha geri gönderelim. Hadi bakalım. Ve bu maç burada aynen bitmiştir. Arkadaşlar like'e ihtiyacım var.
Başlat.
Bana 100 like atarsanız çok tatlı olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.